Kuzey rüzgarı kemiklere kadar işlerken bembeyaz bir sessizlik vadileri mühürlüyor. Burası Alaska. Dünyanın en sert kışını soluyan, kar fırtınalarıyla yoğrulmuş buz krallığı. Nehirler aylarca donuk, geceler gündüzlerden uzun, yiyecek çoğu zaman bir düş kadar uzak. Yine de hayat vazgeçmiyor. Kunduzun titrek soluğu, misk öküzünün buğuya karışan nefesi, kartalın gökyüzüne düşen gölgesi. Hepsi bu beyaz sahnede direncin adını fısıldıyor. Sıfırın altındaki bu destanda yol alacağız. Her adımda hayata tutunan türlerle, her adımda insanlığa düşen sorumluluğu hatırlayacağız. Çünkü korumadığımız bir vahşi kuzey, sessizliğe gömülen bir gezegen demektir. Gez Dolaş Keşfet kanalındasınız. Şimdi bu sonsuz beyazın derinliklerine adım atıp Alaska'nın sakladığı hikayeleri birlikte keşfedelim.